Evet, merhabalar çocuklar. 5. ünitemizin konu tekrarı ile birlikteyiz. Konu tekrarı yaparken bazı etkinlikleri de çözeceğiz. Ben soruları nasıl çözmeniz gerektiğine dair sadece bir kısmını sizlerle paylaşacağım ve ödevlendirme yapmış olacağım. Ardından siz de kendi kitabınızdan soruları çözeceksiniz. Biliyorsunuz bu bizim yardımcı kaynağımız Netbil Yayınları. Matematik sayfa 117. Buradan devam edeceğiz. Hatırlayalım konumuzu: geometrik cisimler, şekiller, temel kavramlar. Burada küpler, küplerin açılımı vesaire de vardı. Düzlem vardı, açılar vardı hatırlarsanız. Şimdi bu konuları birlikte tekrar edeceğiz. Başlayalım artık. Ben diğer fotokopimi alayım. Evet, bu sayfaya geçiyoruz çocuklar. Üçgen, kare, dikdörtgen konusuyla birlikteyiz şimdi. Bir bakalım. Düzlemsel şekiller köşelerindeki harfler saat yönünde ya da saatin tersi yönünde yazılarak adlandırılır. Düzlemsel şekiller dediği şu an görmüş olduğunuz kitabımızın sayfasında üçgen, kare, dikdörtgen şeklinde karşımıza çıkıyor. Bunları adlandırırken saat yönünde ya da tersinde diye ifade etmiş. Aslında ifade etmeye çalıştığı şey şu: bir tane başlangıç köşesi seçtikten sonra artık hiçbir yanındaki komşulara atlamadan sırasıyla ilerlemek. Örneğin biz burada N köşesinden başlamayı tercih edersek N'den P'ye atlamayın diyor. Sırayla ilerleyin. Saat yönünde ilerlemek isterseniz eğer N, R, P ve M karesi diyebiliriz buna. Değil mi çocuklar? Aynı zamanda saat yönünün tersinde de ilerleyebilirsin diyor. Tekrar ediyorum. Vurgulamak istediği şey şu: atlayarak yapmayın. N, M, P, R karesi diyeceğiz ama N'den sonra P diyemezsiniz çocuklar. Atlamadan ilerlememiz gerekiyor çünkü. Bir de onu yazalım. N, M, P, R karesi şeklinde de ifade edebiliriz. Aynı şekilde üçgenimizde de A noktasını seçersek başlangıç olarak A, B, C ya da C'yi seçersek C, A, B, C, B, A şeklinde olabilir. Bu adlandırmalar aynı şekilde dikdörtgenimizde kare ile olduğu gibi. Bakın çocuklar, bu üçü de doğru adlandırma, kontrol edelim. C, A, B demiş. C, A, B doğru, sıralamaya uyarak gitmiş. Saat yönünün tersinde gitmiş olsa bile sıralamaya uymuş. Şimdi karemizde hatalı bir tane adlandırma vermiş. N, P, R, M karesi demiş. Bir bakıyorum N'den P'yi atlamış. Bakın N, P. O yüzden bu hatalı. O yüzden çarpı işareti koyulmuş çocuklar. Evet, devam ediyorum. Burada bir etkinliğimiz yok. Sadece konuyu hatırlatma amacıyla hazırlanmış bir sayfamızdayız.
Üçgen, kare ve dikdörtgenin kenarları isimlendirilirken köşelerindeki harfler kullanılır. Çocuklar isimlendirilirken bakın kenarlarımızı. Kenar neresiydi? Şöyle gösterelim. Mesela şurası bizim BC kenarımız değil mi? Şurası DC kenarımız. Kenar bu şekilde. Bakın nasıl isimlendirmişler. Mesela ben BC kenarını işaretledim ya. O kenarı şu şekilde bir isimlendireyim sizler için. BC kenarı. Gördünüz mü? Bu şekilde isimlendirilebilir. Ayrıca kenarların adını yazdıktan sonra şunlar bizim kenarlarımız. Köşegenler demiş. Bir de köşegenler varmış. Neymiş bu köşegenler? Karşılıklı köşelerin birbirine doğru birleştirilmesiyle ortaya çıkan bu yapıya köşegen diyoruz çocuklar, tamam mı? Çok düzgün çizemedim ama önemli değil. Bir de şuradan çizelim. Hatta onun rengini de farklı seçelim. Şöyle. Bakın iki farklı köşegenimiz var. Görüyor musunuz? Mor renkli olan köşegenimiz AC köşegeni ya da CA. Nereden başladığınızın bir önemi yok. Yeşil renkli köşegenimiz de BD köşegeni veya DB köşegeni. Anlaşıldı mı? Devam edelim diğer fotokopimizle. Şimdi kitabımızın 119. sayfasına geldik birlikte. Aşağıdaki şekilleri adlandıralım diyor. Tabii siz bunu anladınız artık bir önceki sayfadan. Çok rahat bir şekilde adlandırabilmeniz gerekiyor. Örneğin bir tane adlandırmayı ben yapayım. Hangi noktadan başlayayım? Dediğim gibi çok önemi yok. Ş noktasından başlamak istiyorum. Ya saat yönünün tersine ya da saat yönüne yapmam gerekiyor. Ben tersten gideyim. Ş, S, R ve P karesi. Değil mi çocuklar? Bu şekilde siz de diğer adlandırmaları yapmanızı istiyorum. İkinci soruda da aşağıdaki düzlemsel şekillerin kenarlarını sembol kullanarak gösterelim. Şimdi çocuklar, burada üçgen, kare ve dikdörtgen verilmiş. Kenarlarını göstermemizi istiyor. Mesela burada kenarlarımızdan biri şu. Bu kenarımızı gösterelim birlikte. Y'den başlayıp Z'ye gelmiş. YZ kenarı. Sembol kullanarak demiş. Nasıl gösteriyorduk kenarlarımızı biraz önce görmüştük. Bu şekilde değil mi çocuklar? Aynı zamanda şurada da bir kenarımız var. Bu kenarımız da VZ kenarı. Son olarak kalan kenarımız da VY kenarı diyebiliriz. Onu da bu şekilde göstermiş olayım. Siz de burada bu arada yazdıklarımı tam görememişsiniz kamerayı ayarlayamadığım için. Şu şekilde gösteriyoruz çocuklar sembollerini.
Evet, kenarlarına işaretlerini koyarak gösteriyoruz. Karemizi ve dikdörtgenimizi adlandırırken de siz aynı şekilde kenarlarındaki sembolleri kullanarak gösterin. Şimdi üçgenimizde 3 tane kenar olduğu için 3 tane kenar adlandırması yapabiliyoruz. Karemizde ve dikdörtgenimizde 4 kenar olduğu için bakın 4 tane adlandırma yapmanız gerekecek. Üçüncü sorumuzla devam edelim. Aşağıdaki şekilleri okunuşlarıyla numaralarını kullanarak eşleştirelim. Şimdi çocuklar kareye 1 numara verilmiş, dikdörtgene 2 numara ve üçgene 3 numara verilmiş. Z, V, Y, T dikdörtgeni. Tabii ki adı üstünde zaten dikdörtgen, buraya 2 numara gelecek değil mi? Bu isimlendirmeler hangi şekle aitse bu bölüme numaralarını yazıyoruz. Tamam mı? <clears throat> Şimdi gelelim bir diğer sayfamıza, 120'ye. Görmüş olduğunuz gibi kitabınızın 120. sayfası. Aşağıda verilen geometrik şekilleri farklı şekillerde isimlendirelim, köşegenleri gösterelim demiş çocuklar. Farklı şekillerde isimlendirme. Şimdi ben bir D noktasını başlangıç kabul edeceğim. D, F ve E üçgeni diyeceğim buna. Farklı şekillerde dediği için bir tane daha isimlendirme yapacağım. Bu sefer F'den başlayıp saat yönünde gideceğim. F, D, E üçgeni diyeceğim. Bu şekilde iki farklı isimlendirme yapabilirim çocuklar. Aynı zamanda köşegenlerini gösterelim demiş. Şimdi çocuklar üçgenimizde köşegen oluşuyor mu bir bakalım. Şimdi bir köşeden diğerine gideceğiz ama hayır, bu kenarımız. Buradan bu köşeye gidersek, buradan şu köşeye gidersek de olmuyor. O da kenarımız oluyor. Bu köşeden bu köşeye gidersek de köşegen oluşmuyor. Bakın üçgenlerde köşegen oluşmuyor. Bir de dört kenarı olanlara bakalım. Mesela kareye. Şimdi bu köşeden bu köşeye gittiğim zaman köşegen oluşmuyor. Buradan bu köşeye gittiğimde de oluşmuyor. Peki tam karşısındakine gidersem elbette oluşuyor. Aynı şekilde bu tarafta da oluşuyor değil mi çocuklar? İşte burada köşegen oluşmuyor. Bakın ben burada köşegenleri gösterdim. Sorumuzun bir parçası da köşegenleri gösterelim ifadesiydi. İsimlendirmeleri yapmanız gerekiyor. Ben burada iki tane isimlendirme yaptım. Siz de bu sorulara ikişer tane isimlendirme yapın istiyorum. Ve ayrıca bunun köşegenini de siz göstereceksiniz inşallah. İkinci sorumuzla devam ediyorum. Aşağıdaki geometrik şekillerin isimlendirilmesi altlarında verilmiştir. Bu isimlendirmelerden hangileri doğrudur? İşaretleyiniz. Çocuklar neye bakacaktınız? Tabii ki de şuna.
D, E, F, G demiş. D, E, F, G. Bakın sırayla gitmiş. D'den F'ye atlama, sıçrama yapmamış. O yüzden doğru gibi bu yöntemle doğruluğunu, yanlışlığını göstermeniz gerekiyor. Bu arada bakın karesi, dikdörtgeni diye yanına tanımlamalar yapmışlar. Fakat burada üçgeni yazmamışlar yanına. Neden? Çünkü siz bu adlandırmanın üzerine üçgen çizdiğiniz takdirde bunun bir üçgen sembolünün adlandırması olduğunu ifade etmiş oluyorsunuz. Örneğin VYZ üçgeninde VYZ'nin üzerine bu üçgeni çizdiğiniz zaman yanına üçgeni diye tekrar yazmaya ihtiyaç duymazsınız. Bakın ben birinci soruda yazmıştım. İsteseydim onu yazmak yerine sembolünü de yapabilirdim üzerine. Anlaştık mı? Şimdi ikinci soruyu da kitaplarınızda yapmanızı istiyorum. Güzel yazı yazmanızı istiyorum. Yazınızın güzel olmasını istiyorum. Baştan savma kesinlikle olmasın. Sınıfta olduğu gibi uygulamamız. Baştan savma yazdığımızda silip yeniden yazıyoruz. Ödevlerinizi bana attığınızda bakacağım. Çünkü yazı karakteriniz bozulsun istemiyorum. Üçüncü soru. Aşağıdaki şekillerin hangisinde FG kenarı vardır işaretleyelim. Çocuklar şimdi burada FG kenarı var mı? Bir bakalım. FD var. FE var. F'den G'ye giden bir kenar yok. F'den G'ye giden köşegenimiz var. Ama bize köşegen dememiş, kenar demiş. Burada FG kenarımız yok. Öğretmenim hem F köşesi var hem G köşesi var. Neden FG kenarı yok? Dediğim gibi yani F'den G'ye giden bir kenar olması lazım. Öyle bir kenarımız yok. Köşegenimiz var. O yüzden bunda FG kenarı yoktur. <clears throat> Olanları yeşil tikle işaretlersiniz. Ben olmayanlara çarpı atmanızı isteyeceğim bu soruda. Devam ediyorum bir diğer fotokopimle. Kare ve dikdörtgenin özellikleri. Şimdi çocuklar, kare ve dikdörtgenin tüm kenarları birbirine diktir. Bütün açıları 90 derecedir. İç açılarının ölçüleri toplamı 360 derecedir. Şimdi bize bir takım bilgiler vermiş kare ve dikdörtgenle ilgili. Hızlı bir şekilde hepsini inceleyelim. Kare ve dikdörtgenin tüm kenarları birbirine diktir derken neyi kastediyor? Şimdi altta bir kenarımız var ya çocuklar. Bu kenarımıza inen diğer kenarlar dikmiş. Doğru mu? Bakalım şu alttaki bizim kenarımıza şu yukarıdan bir tane kenar inmiş. Gerçekten de dik iniyor değil mi? Dimdik. Yani şöyle düşünün. Şurasının yeryüzü olduğunu düşünün.
Gökyüzünden yeryüzüne doğru hızla düşmekte olan bir taş düşünün. Onun izlediği yol nedir? Diktir değil mi çocuklar? Dikten kastımız bu. Yatay bir düzleme yukarıdan aşağıya doğru dik bir çizgi indirdiğimiz zaman işte buna dikey inme diyebiliriz. Burada da görmüş olduğunuz gibi aynı şekilde dikey bir inme söz konusu. O yüzden de dik diyoruz ve dik açı olduğu zaman şimdi buradaki kenarla buradaki kenarın oluşturmuş oldukları aradaki açıya biz dik açı diyoruz. Dik açıyı da bu şekilde gösteriyoruz. Buradan bir kare oluşturup ortasına nokta koyuyoruz. Dik açıyı bu şekilde gösteriyoruz. Gerçekten de birinci maddeyi ifade etmiş olduk. Kare ve dikdörtgenin tüm kenarları birbirine diktir. Şimdi ben alttakine dik olarak baktım. Bir de dikdörtgende şu kenardakini inceleyelim. Şimdi bu kenarımıza da duvar olarak düşünün bunu. Duvara dik bir şekilde gelen bir nesne gibi düşünün. Mesela bir dimdik bir şekilde lazer tuttunuz duvara. Onun izlediği yol duvara dik açıyla düşeceği için bu şekilde bir görüntü oluşturabilir. Şu görmüş olduğunuz iki kenar birbirine dik ve açısını gösteriyoruz. Bütün açıları 90 derecedir. Çünkü bütün kenarları birbirine dik kesiştiği için ne diyoruz? Bütün açıları 90 derecedir. Dikse eğer, bizim inen parçamız dikse eğer bu arada oluşan açıya biz 90 derecelik açı diyoruz çocuklar. Tamam mı? O yüzden de bütün açıları 90 derecedir. Şimdi içindeki bu açıların toplamı 360'tır diyor. Elbette 360'tır. İçinde 4 tane 90 derecelik açımız var. 4 tane 90 ne eder? 4 kere 9 36 ise 4 kere 90 360 eder değil mi çocuklar? Bu gayet normal. Devam ediyoruz. Karenin tüm kenar uzunlukları birbirine eşittir. Çocuklar zaten çok iyi bildiğiniz bir şey. Karede bütün kenarlar birbirine eşittir. Bütün kenarlara benzer çizgiden atmış fark ettiyseniz. Dikdörtgenin karşılıklı kenarları birbirine eşittir. Bakın dikdörtgenin şu kenarları kısa olan kenarlar ve karşılıklı olarak birbirine eşit. Buradaki kenarları ise uzun olan kenarlar ve bu uzun olan kenarlar da karşılıklı olarak birbirine eşit. Değil mi? Bunu da biliyorsunuz. Aşağıda şekillerde eksik bırakılan yerleri şekillerin özelliklerine uygun olarak tanımlayalım. Şimdi burada şu köşenin yanında bir soru işareti olduğunu görüyoruz değil mi çocuklar? Şimdi bu soru işareti bizim için neyi ifade ediyor? İki kenarını oluşturmuş olduğu açıyı. Peki bu açı kaç derece? Bu bir kare olduğuna göre kare ve dikdörtgenin bütün açıları nedir çocuklar? 90 derecedir. Yani ister bunu yazın, isterseniz şu şekilde belirtin. Fark etmez. 90 derece olduğunu ifade ediyor çünkü bu şekilde. Şimdi burada bir de kenar sorusu var. Kareyi ben yapayım, dikdörtgeni siz bulun. Karenin bütün kenarları birbirine eşitti. O halde karenin bize bir tane kenarını verdiği zaman otomatik olarak bütün kenarlarını vermiş sayılmaz mı çocuklar? Elbette vermiş sayılır. Çünkü karenin bütün kenarları aynı uzunluğa sahip. 6 santimetre hepsi. Aynı şekilde dikdörtgeni de yapın. Dikdörtgenin açılarını da bulun istiyorum ve devam ediyorum.
Evet çocuklar, uygulayalım. Verilen geometrik şekiller ile ilgili verilen boşlukları tamamlayalım. Dikdörtgenin kimliği demiş. Dikdörtgeni tanımlıyoruz. Adı. Bunun adını oluşturacağız. Nasıl oluşturuyorduk? Bir tane köşeyi seçip sırasıyla harflerini yazarak köşedeki. Kenarlarını yazmanız gerekiyor. Nasıl yazmanız gerekiyor? Şuradan başlayalım. KT kenarı diyelim bir tane. Ne yapıyorduk? Kenarları bu şekilde sembolle gösteriyorduk değil mi? KT kenarı. Sonra devam ediyorum. TÇ kenarı bitmedi. Araya bir virgül atalım. TÇ kenarı. Şu kenarı yazmıştık. Şu kenarı da yazdık. Geldik şu kenara. ÇP kenarı. Bütün kenarları yazıyorsunuz arkadaşlar. Sadece bir tane örnek olsun diye kenar yazayım demiyorsunuz. PK kenarını da yazalım. Tamam. Şimdi kenarları yazdık. Kenar uzunlukları demiş. Kenar uzunlukları. Şimdi bu kenarımız 5 santimse dikdörtgen olduğu için tam karşısı da 5 santimetre oluyor. Uzun kenarımız 10 santimetreymiş. Karşıdaki uzun kenarımız da 10 santimetre oluyor. Kenar uzunlukları 2 tane 5, 2 tane 10 santimetre. Değil mi çocuklar? Bu şekilde hepsinin kimliğini oluşturuyorsunuz çocuklar. Geldik ikinci sorumuza. Aşağıda özellikleri ilgili şekil ile harflerini kullanarak eşleştirelim. Şimdi ilgili harflerle eşleştirme yapmamız gerekiyor. 4 tane kenarı vardır. Çocuklar, karenin de 4 tane kenarı vardır. Bakın şu içeridekini saymayın. İçerideki kenar değil, köşegen. Sakın 1, 2, 3, 4, 5 demeyin. Çünkü içerideki kenar değil, köşegen. Bu ayrıma dikkat etmeniz çok önemli. 1, 2, 3, 4. Karenin de 4, dikdörtgenin de 4 kenarı var. Bu A özelliği iki gruba da ait. İkisine de yazıyorum. Şuradan bir tane seçelim başka. Kenar uzunlukları eşittir. H harfini inceliyorum sizler için. Şimdi karenin bütün kenarları birbirine eşittir. Ama dikdörtgenin karşılıklı kenarları birbirine eşit. Bütün kenarları eşit değil. O yüzden H harfi buraya uygun değil. Fakat kareye uygun değil mi çocuklar? Bu şekilde bu etkinliği de devam ettirmenizi isteyeceğim sizlerden. Tamam mı? Şimdi buraya kadar ödevlendirmenizi ben sizlerle paylaşayım bu videoyu. Siz yapın. Ben tabii siz ödevinizi yaparken diğer sayfaların ödevlendirmesini yapmakla meşgul olacağım. Allah'a emanet olun. Ödevinizi titizlikle yapın. Görüşmek üzere.